Merhaba, biz Tekman Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileriyiz. Ben Mihriban Çakal.
Ben Mesut Peker.
Ben Reşat Şeker.
Ben Emine Şeker.
Ben Betülcan Sarıkan.
Ben Esma Doldur.
Ben Çiğdem İmen.
Biz Teknotrend takımıyız. Çevre ve Enerji Teknolojileri Yarışması'nda Fobgöz akıllı kaplama projemiz ile katılıyoruz. Gözlük kullanan insanların yaşadığı en büyük sorunlardan biri gözlüklerinin buğulanması, kar ve yağmur damlacıklarının görüşü azaltmasıdır. Bu da gündelik hayatı zor ve zahmetli bir hale getirmektedir.
Okulumuzda gözlük kullanan öğrenci sayısı fazla. Yaşadığımız bölge ise yılın çoğu ayları yağışlı ve soğuk geçmektedir.
Bundan dolayı biz de taşınabilir, hafif ve hızlı uygulanabilir bir kaplama sistemi fikrini ortaya koyduk.
Bu kaplama günümüzde yaygın kullanılmaktadır. Su tutmayan yüzeyler, kıyafetler, araba camları gibi birçok alanda kullanılır.
Projemizde amacımız enerji maliyeti düşürülmüş gözlük camlarının anında uygulanabilir ya da anında uygulanabilir yapabilmek için taşınabilir bir U V kaplama makinesi üretmektir.
Makinemiz küçük boyutlarda altı gramı geçmeyecek kadar hafif, taşınabilir olarak tasarlanacaktır.
Aynı zamanda tasarladığımız makineler okullarda ve yurtlarda kalan tüm öğrencilerin kullanabildikleri pra- pratikte olacaktır.